Herkese selamlar, mutlu, keyifli, huzur dolu bir hafta diliyorum. Açıkçası e, bugünkü Şanlıurfa yarışları ile ilgili yorum ve analizlerimi sizlerle paylaşacağım. Açıkçası karışık gideceğim. Yani ön planda tuttuğum isimleri yorumlayacağım. Zorlu olan koşuları yorumlamaya çalışacağım. E, şunu da belirteyim. Ya ben bu programın açıkçası her iki altılının da ciddi ikramiyelere çıkacağını düşünüyorum. Yani grubuma özel çekeceğim video da olacak. Daha detaylı, daha geniş hali kendi WhatsApp grubumuzda olacak. Tekrardan kısaca bilgi vermek gerekirse sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki nolu telefondan bilgi alabilirsiniz. Hafta sonunu güzel geçirdik. Yani bu hafta içi e, hafta sonu da güzel geçti. Sermaye oluşturduk. Yani misli oyunlardan e, en azından bugünkü zorlu Şanlıurfa'nın sermayesini genel olarak grupta çıkardık. E, zaten bunu belirtmiştim. Yani cumartesinden rahat belirt-, belirtmiştim. Pazartesi günkü Urfa programı çok zor olacak. En azından sermaye oluşturmamız lazım diye belirtmiştim. Yani biraz geniş kurgu önereceğim de grubumda. Yani geniş dediğim beş bin altı bin bantlarına değil ama yani iki bin bandına çıkmaya yani çıkacağım gibi geliyor. Çünkü e, sildiğim atlar böyle gözüme çarpıyor. Yani program daha yani bunu istiyor. Ben şimdi bunu genel olarak gruba zaten diyorum yani. Ee, ya bugünkü programlara baktığımız zaman yani Adana'ya on dokuz liralık bir kurgu önerdik. Ne bileyim İzmir'e kırk sekiz liralık. E, dünkü programlar aynı keza o şekilde gerçekleşti. Ama Urfa kaldırıyor işte yani. Urfa örnek veriyorum. E, yüz liraya da bulunabilir yani. Sonuçta hissiyatı kuvvetli olan, o gün şansı da yaver giden kişi yüz liraya da bulabilir. Ama profesyonel oynayan adam biraz teki bulduktan sonra bazı ayakları yığılma yapması lazım. O tarzda bir program. Umarım bugün başarılı bir sonucu alırız diye düşünüyorum. Çünkü istiyor yani bu programın, yani bu programa baktığımız zaman rahatlıkla bir üç haneliğe çıkması gereken bir program. Hatta yani milyon falan yazsa hiçbir şekilde açık net söyleyeyim şaşırtıcı olmaz. Bakalım yani üstesinden gelmeye çalışacağız. Zaten hava şartları da inanılmaz bir şekilde, yani ben Adana'da yaşıyorum. Yani Adana'da eksi birler, eksi ikiler yani bizler için ultra bir şey. Urfa'ya baktık yani gider miyiz eder miyiz diye düşündük ama yollar çok sakat olduğunu için vazgeçtik. Çünkü Urfa'da yani eksi dört, eksi beş dereceler falan gösteriyor. E, gizli buzlanmalar var. Yani herkes umarım e, daha dikkatli olur. Biraz bu süreçler e, zor geçecek diye düşünüyorum ama bunları da yaşamamız gerekiyor. Yani doğanın dengesini korumak için ya bu şartları da yaşamak gerekiyor. Umarım yani Kötü bir durum olmadan hızlı bir şekilde yaşar gideriz diye düşünüyorum. Şimdi Urfa programı ile ilgili yorumlarıma başlıyorum. Her zaman söylüyorum yani burada e, bazen söylediğim atları farklı, yani grubunda gün içerisinde değişiklik de olabiliyor. E, ya bu değişiklikler bazen dezavantaja da dönüşebiliyor. Genel olarak bahsettiğim gibi kurgum WhatsApp grubumda olacak. Tekrardan sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki. Şimdi Urfa'da günün birinci koşusu handikap on beş bin dört yüz metre kum pistte Arapların mücadelesi. Ya burada startla birlikte net bir şekilde liderliği beş numaralı Sapman alacaktır. Sapman'ın liderliğinde başlayacaktır koşu. Ee, kulvarı da iyi bir kulvar çekmiş. Yani mutlaka herkesin çoğunluk olarak çarpı atacağını düşünüyorum ama ben son koşusunda çok inandığım bir isim vardı burada. E, hatta arkasına e, ikili de grubu önermiştim. Beklentimi karşılamadı değil. on bir numaralı Lord Şah'ından bahsediyorum. Startta kalması dezavantaj değildi. Ben bunu da belirteyim. Burak Bektaş'la alakalı bunu her zaman söylüyorum yani. Çok fazla gerilerde beklediği için yani yarış bitmiş yarışa geliyor. Yani yarış bitiyor, Burak Bektaş geliyor. İkinci, üçüncü oluyor. Kadraja giriyor. Bugün Lord Şah'ın binicisi değişti. Mehmet Ali Akgöbek oldu. Ben Mehmet Ali Akgöbek'in çok fazla gerilerde beklemeyeceğini düşünüyorum ki umarım e, yani bu start problemi Lord Şah'ın e, huya dönüşmesin. Çünkü ilk kez startta kaldı. Ben Lord Şah tarafındayım. Ya burada Lord Şah'ına çarpı atın. Tek atmıyorsanız altını çiziyorum. on bir numaralı Lord Şah'ı mutlaka oyunlarınızda olsun. Tabi Sapman'a da yazacağınızı düşünüyorum. Ya buraya ya ben baktığım zaman altı at önerdim. Yani on bir, beş, dört, altı, sekiz, on iki yazdım. Ama zor bir koşu yani bunun altını çizeyim. Yani yazmadığım atlardan mesela Şahtayım. Ben mesafeden etkileneceğini düşünüyorum. Bir de İshak Yavuz tercihi olmadığı için ben Şahtayım'a çarpı atmadım. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi geldik günün ikinci koşusu meydanın ilk halkasında dokuz numaralı Westbrook'un kazanması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü yarış hayatının ilk yarışında Sarmat arkasına güzel bir ikincilik yapmıştı ki Sarmat da ondan sonra ivme aldı. Hani meydandan çıktı, üstü çizilen bir at olmadı Sarmat. Hatta bir on dokuzların içerisinde bitirdiler. Daha sonra Adana'ya geldi. Adana'da Galibey'in kazanmış olduğu yarışta üçüncü oldu. İkinci olan at Güçlü Türk'tü. Yani bu iki at da meydana veda ettiler ki Galibey dediğimiz at salı günü Rebellious Boy, Galibey Froster biten yarışın ikincisiydi. Yani kazanan at iyi bir attı. İkinci olan at iyi bir attı. Westbrook bitirebileceği en güzel yerde bitirdi. Bu yarışta kazanması lazım. Ben Westbrook tarafındayım. Açıkçası gruba da Westbrook'u banko olarak önereceğim. Zaten gün genelinde bence A G F'si yüzde kırkın üstünü rahatlıkla geçer diye düşünüyorum. Şimdi günün üçüncü koşusu, açık söyleyeyim. Yani burada Bali kızıyla Özay Slasher'a birbirlerine karışmazlarsa Bali kızı yarışı kazanır. Bir kulvar çekmiş. bin dört yüz metrede bir kulvar avantajlı başlatacaktır Bali kızını. Ama e, İsa Akyavuz ki bunu o kırk dokuz gün önceki yarışta yaptı. bin yedi yüz metrede yaptı. O gün kulvarı avantajlıydı ama ya ben bunu her zaman söylüyorum. İsa Akyavuz Ferit Yardımcı kaçıyorsa kaçıyor. Beklemiyor arkasına. Ya bekleme gibi bir eylem gerçekleştirirse Bali kızı kazanır. Ama beklemez. Bali kızını atlayayım. Bali kızı da bazen, çünkü geçen yarış yaptı mesela Ferit Yardımcı bin yedi yüzde. Git dedi, önüne aldı. Bu defa bitirdi Pre-, e, Özay Slasher'a. Şimdi bin dört yüz olmuş. Ama ben bu kez birbirlerini temizleme potansiyelleri olduğunu düşünüyorum. E, bu yarış Gülmatra'ya yarayabilir ama ben Sami Kaplan'a çok güvenen biri değilim. Açık söyleyeyim, ben Sami Kaplan güvenmiyorum. İsterse yani şu anda <laughs> en iyi bir ata binsin Uğur Doğu genelinde. Ben güvenmiyorum Sami Kaplan'a. Buraya at yazıyorsanız ya ben Adana'daki son koşusunu beğendim bu on iki numaralı Seher'in Yeli'nin. Seher'in Yeli yazın. Bir de son koşusunu beğendiğim on üç numaralı Zana bir diyeceğim. Yani on iki on üç tek atmıyorsanız, yani ben Bali kızını, ekürleri tek atana kesinlikle neden tek atıyorsunuz demem. Ama böyle bir olay var. Özay Slasher'a bakalım nasıl bir e, gidişat izleyecek. At yazıyorsanız on iki on üç yazabilirsiniz. Şimdi karışık gideceğim. E, beşinci koşu çok zor bir koşu. Yani gün genelinde açıkçası sadece burada mesela Eko atı çıkarın. Çünkü Eko, Eko at bu yarışı ilk kez geliyor. Bu grubun içerisine ilk kez geliyor. Diğer atlar, yani mesela Zalim Kan da bir, ilk kez koştu bu grupta da. Diğer atlar her hafta birbirlerini geçebiliyorlar. Kim bilir işte e, Anadolu gücü iyiyse o mücadelenin içinde kalıyor. Muş fırtınası geliyor kazanıyor. Şeşen Sultan'ı kazanıyor. Ne bileyim Mustican forma giriyor. Ya, yavaş yavaş kazanabilir. Kazanırın içerisinde olabilir. Çok zor bir koşu. Ben muhtemelen çoğunluk dokuz numaralı Eko at'a çarpı atacağını düşünüyorum. Çünkü kulvar avantajı var. beş kulvardan bence hemen öne fırlayacaktır. Bence Eko at kaçan atların hepsini egale edecektir diye düşünüyorum. Yeter ki sağlıklı çıksın. Ama buraya at yazıyorsanız sekiz numaralı Payidar Kaya'ya bir çarpı atmanızı tavsiye ediyorum. Aradan sonra bir yarış gördü ve üstüne gitmediler. on dört günlük dinlenme süreci var. Payidar Kaya kaçmak zorunda olan bir at değil. Ön grubun içerisine tutunan bir at. Payidar Kaya mutlaka oyunlarınızda olsun. on yedi numaralı Esas Tay diyeceğim. Bir de Ya şimdi bu atın göz koruyucu ilavesi var. İşte Burak Bektaş çok fazla gerilerde bekliyor ama ya ben kendi adıma diyorum hiç uyuşmak istemiyorum. Mesela bakıyorum ya keşke Burak Bektaş binmese diyorum ama maalesef bazı tuttuğum atlara Burak Bektaş biniyor. Göz koruyucu ilavesi yarayabilir. E yarış zaten yani Ekuat liderliği alacak ama burada Aziz Ağa var, ne bileyim Paydar Kaya erken yürüyebilir. Şeşen Sultan'ı İshak Yavuz da erken yürüyebilir. Yani ön tarafta zaten her zamanki gibi bir yığılma olacak. Güven abi falan da var. on yedi numaralı Esas Tay'da mutlaka olsun. Ya burada bir de e, son koşusunu beğendiğim bir Mustican var. Yani Mustican artık kıpırdadı. Yani bir üçüncülük yaptı. Yani o gün Invincible'a yapılacak bir şey yoktu. Yani Zalim Kan ikinci olmuştu. Mustican da üçüncü oldu. Mustican'a da bir çarpı atın ama burası kesinlikle zor bir yarış. Onun altını çizim. Şimdi altıncı koşuda Hedbe tarafındayım. Yani Hedbe'nin favori çıkması gayet normal. Ama şunun altını çizeyim. Hedbe Urfa pistinde hala maiden. Yani son koşusunda Kaan Hakan'a Urfa'da geçildi. Yani Adana'daki yarışı saymıyorum. Ee, bir yarış önce Urfa pistinde Kaan Hakan'a geçildi ama sekiz yaşında olan bir at Urfa pistinde hala maiden. Bunun da altını çizeyim. Ya buraya <clears throat> çoğunluk olarak Hedbe yazacak zaten ama ya ben Urfa pistinde yanlış bakmadıysam ki bu at Urfa pistinde hazırlanıp Adana'ya gelen bir at. Ee, aynen yanlış bakmamışım. Bir kez koştu. Tunç Dağ'dan bahsediyorum. Urfa pistinde sadece bir kez koştu ve o da uzun mesafeli bir yarıştı. Tekrar teyit edeyim, yanlış görmedi. Aynen iki bin metre koşmuş. Yıl kaçmış? Tunç Dağ neredeydi? Ha, geçen senenin iki bin yirmi üçün sonlarına doğru kısa vade altı bir yarış koşmuş. Yılvanlım kazanmış. Şimdi orta dere yani sevdiğim bir mesafede koşacak. Tek atmıyorsanız Tunç Dağ'da bir çarpı atın. Hani bir kez koşmuş bir atın üstü bu pistte çizilmez ki zaten bu at burada hazırlanıp atıyorum Adana'ya, Antalya'ya ya da Ankara'ya gidiyordu. Tunç Dağı çarpı atın. Ee, videoda biraz uzadı. Zaten program da zorlu. yedinci koşuda e, on iki numaralı Prenses Dilara'ya bir çarpı atın. Yarış süratli gidecektir. Ama bu yarış da zor bir yarış. sekizinci koşuda da son ikinciliği benim dikkatimi çekti. altı numaralı Mersi'ye yazın. Bir de burada ya ben böyle totasına aldanmayacağım ama idmanını çok beğendiğim beş numaralı Lotario diyeceğim. Ya bu atlara çarpı atın. Ee, genel olarak bahsettiğim gibi yani kurgumun tamamı kendi WhatsApp grubumda olacak. Açık söylüyorum, program zor. Yani bu program biraz ee, sermaye istiyor. Hani bunu ben kastettiğimde yani herkes gidip yüklü yüklü oynamasın. Tabii ki de kimse bütçesini kesinlikle sarsmaması lazım ama ya bu programda biraz e, bütçe istiyor. Bakalım üstesinden gelmeye çalışacağız. Herkese bol şanslar diliyorum.